Yeşilçam Haftası projesi çerçevesinde Hülya Koçyiğit'in oynadığı Karılar Koğuşu adlı filmin gösterimi, Beyoğlu Belediye Başkanı AhmetMisbahDemircan ve Hülya Koçyiğit'in de katılımıyla Turabi Baba Kütüphanesi'nde gerçekleşti.
Kesitler izledik. Hülya Hanım, ilk önce son sahneden başlayalım isterseniz. Sayın Orhan Gencebay'la karşı karşıya.
Beyoğlu Belediyesi Yeşilçam Haftası etkinlikleri kapsamında Turabi Baba Kütüphanesi'nde özel bir programa yer verdi. Hülya Koçyiğit'in oynadığı Karılar Koğuşu adlı filmin gösterimi, Beyoğlu Belediye Başkanı AhmetMisbahDemircan ve Hülya Koçyiğit'in de katılımıyla Beyoğlu Belediyesi Turabi Baba Kütüphanesi'nde gerçekleşti.
Kuvayi Milliye'ye sandık sandık altın, gemiler dolusu tüfek, cephane verirlerken.
Programda konuşan Koçyiğit, böyle bir organizasyonla sevenleriyle buluşmaktan mutluluk duyduğunu ifade etti.
Yeşilçam Haftası olarak bir hafta boyunca e, bizleri, bizi sevenlerle buluşturdunuz. E, unutulmaz güzel filmleri bir arada izleme fırsatını verdiniz. E, ben de çok mutluyum. E, kutluyorum sizi bu düşüncenizden dolayı. Bunun daha da ilerleyeceğini, daha da geniş kitlelere ulaşacağına inanıyorum. Beyoğlu sinemalarına, galalara gelirdik. Halkla buluşurduk. Şu anda yine aynı duyguyu bana yaşattınız. Ee, dolayısıyla çok mutluyum sizlerle beraber olduğum için. <laughs>